Kerkük İl Meclisi üyesi Ahmet Remzi Köprülü, Kerkük Belediyeler Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Köprülü, Kerkük Belediyeler Müdürü Aram Zengene tarafından karşılandı. Görüşmede vatandaşların sıkıntılarıyla köy ve kasabalardaki çalışmalar ele alındı. Görüşmenin bir diğer gündemi ise belediye çalışanlarına verilmesi planlanan arsalar oldu. Görüşmede arsa dağıtım sürecindeki aksaklıklar görüşüldü.
Kerkük Belediyesi'ni ziyarette bulunduk. Bu ziyaretimizin de amacı buradaki olan müdürden ve kavadirden görüştük. Bazı idari sıkıntıları var idi muvazzaflarımızın. Özellikle de bu yer konusunda tevzi arazi ile muvazzafin. Bu önemli mevzudur. Kerkük'te bu muvazzaflara tevzi olursa meğer bütün dairelerin muvazzafları bu istihkakı aslar. Onun yanında da xədəmi ve fenni konuları da ele aldık. Kerkük'ün etrafındaki olan köy, kasaba ve nevahilerdeki olan belediyelerimiz daha fazla iş göstermek için muhafazadan ve meclisten daha fazla bunlara destek verilmesi lazımdı. Eğer olsun daim xuttanın 24 xuttasında aliyat, başka konulardı.
Kerkük Belediyeler Müdürü Mühendis Aram Zengene, Remzi Başkanlığındaki heyete ziyaretinden dolayı teşekkür etti.
زارنا اليوم الأستاذ أحمد رمزي.
Ziyaretinden dolayı Kerkük Meclis Üyesi Ahmet Remzi'ye teşekkür ederiz. Gerçekleşen görüşmede hizmet, idari, teknik ve birçok konuları ele aldık ve çalışmalarımızda il meclis üyelerinin önemli rollerinin de olacağını konuştuk.